Sizden nefret edenleri nasıl tespit edebilirsiniz arkadaşlar? Ben hayatta 34 senedir hayattayım. Ocak'ta 35 olacak. En çok maruz kaldığım şey arkadaşlar pasif agresif davranışlardır. Direkt böyle hani sizinle yumruk yumruğa kavga yerine sizi görmezden gelme, sizi eleştirme, çok eleştirme, acımasızca eleştirme. Şimdi eleştirinin iyi yönleri vardır, olumlu eleştiriler vardır. Bir de yıkıcı, hani babasını öldürmüşsün gibi tepkiler verir arkadaşlar. Pasif agresif davranışların, yani alaya alma, alay etme, sizi sindirmeye çalışma, hayalinizi, umudunuzu yıkma. Sizden nefret eden kişilerin pasif agresif davranışlarını iyi tespit etmeniz gerekiyor. En çok böyledir arkadaşlar. Bir şey söylersiniz, dersiniz ki işte ben yurt dışına çıkacağım. Sen kimsin ki seni yurt dışına kabul etsinler der direkt. Bana dedi, <laughs> ben böyle bir zamanında araştırıyordum böyle şeyleri, yurt dışında nasıl çalışabilirim filan diye. Yani böyle arkadaşlarım, pasif agresif saldırılar, sözleriyle, hani sözleri dili hançer olan insanlar vardır. Sizi yaralamak için ya günaydın dersin, direkt çıkışır. Saat 12 oldu, ne günaydını. Sürekli açık arar. Yani bu insan senden nefret ediyor. Nefret edeceğin bir şey de yapmamışsındır. Biliyorum ama bazı insanlar sadece hasta ruhludur arkadaşlar. Mavi güzel gözlerin varsa onu oymak isterler. Görüşürüz.